Merhaba arkadaşlar, yine yeni bir Ankaragücü gündemiyle birlikteyiz. Kamptaki takımımızı ziyaret eden Başkan Faruk Koca ve yönetim kurulu üyeleri takımla birlikte akşam yemeği yediler. Ve bu akşam yemeği gayet hoş karelerle sosyal medyada paylaşıldı. Ben şahsen bu görüntüleri gördüğümde gayet memnun oldum. Diğer bir gündem, Süper Lig'de yapacağımız ilk maçın saati ve tarihi netleşti. sekiz Ağustos Pazartesi günü yirmi bir kırk beşte Eryaman Stadyumunda Konyaspor ile karşılaşacağız. Pazartesi nedir arkadaş? Dakika bir gol bir dediğinizi duyar gibiyim ama yapacak bir şey yok. Ankaragücümüzün yanında olmalıyız. Bir diğer yandan T S Y D Kupası'nda Gençler Birliği ile yapacağımız maçın tarihi değişti. yirmi dokuz Temmuz Cumartesi günü Eryaman Stadı'nda saat sekizde oynanacak maçı T R T Spor naklen yayınlayacak. Ve Kayseri kampımızın son hazırlık karşılaşması olan Alanyaspor maçında üç üçlük beraberlikle sahadan ayrıldık. Maç ile ilgili notlara düşecek olursak ofans hattımızın oldukça yaratıcı olduğu fakat defans hattımızın evlere şenlik olduğu ile ilgili bir durum. Artık taraftarlar yavaş yavaş isyan etmeye başlayacak galiba stoper için diyorum. Maçta Ankaragücümüzün gollerini Beridze, Atakan Çankaya ve Aribi'nin attığı kaydedildi. Maçta Ankaragücümüzün gollerini Beridze, Atakan Çankaya ve Aribi kaydetti. Kulübün sosyal medya hesaplarında Tasos ile yapılan bir özel röportaj videosu yayınlandı. İzlediğim kadarıyla oyuncu gayet sevimli, gayet cana yakın ve gayet heyecanlı. Umarım sahada da bizi heyecanlandırır diyorum. Ve diğer bir gündemimize geçiyorum. Uros Radakovic transferi tamamlandı. Kulübün resmi mecralardan pazartesi günü transferi duyurmasını bekliyorum. Evet, Ankaragücü'nün istediği, aradığı transfer belki değil ama Uros'tan çok daha iyi bir stoper alınacağının da haberini almış durumdayız. Umarım yüzümüzü güldürürler. Diğer bir, diğer bir transfer gündemi Lamine Diack'la ilgili. Uzun süredir zaten Ankaragücümüzle kampta çalışmalarını sürdürüyordu Lamine Diack ve transferi resmi olarak gerçekleşti ve transfer şu şekilde gerçekleşti. Tuzla Spor'dan Fenerbahçe satın aldı ve Fenerbahçe'den de Ankaragücü satın aldı. Çünkü Fenerbahçe'nin transfer önceliği vardı. Ee, Ankaragücü transfer için Fenerbahçe'ye beş yüz bin euro ödedi. beş yüz bin euro Tuzla Spor'la Fenerbahçe arasında paylaşılacağı söyleniliyor. Ve Fenerbahçe'nin bir sonraki satışından yüzde otuz beş pay alacağı söyleniliyor. Ve Ankaragücümüz ile dört yıllık sözleşme imzaladı Lamine Diack. Ve diğer bir gündem maddesi de artık kanalıma abone olun, videoları beğenin. Sürekli bu videoları yapmak istiyorum. Ankaragücü ile ilgili her haberle ilgili heyecanlanıyorum. Sizlerin de aynı heyecanı duyduğunuzu biliyorum. O yüzden kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.